Bu makale Lokma Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Hüseyin Likoğlu. Görevimiz komünizmle dövüşmek. Türkiye'nin S dört yüz alması dünya düzenini resmen sarstı. Amerika S dört yüzler nedeniyle bir NATO ülkesine yaptırım kararı aldı. Adı CAATSA olan yaptırım kanunu Rusya, Kuzey Kore ve İran için çıkarılmış bir kanun. Ama CAATSA, NATO'nun en güçlü ordusuna sahip ve en kritik müttefik olan Türkiye'ye uygulandı. Peki Türkiye NATO için ne anlam ifade ediyor ve Türkiye'nin Rusya ve Sovyetler Birliği ile iş yapması ne anlam ifade ediyor? Durumu bu açıdan ele almazsak bugün olanları eksik değerlendirmiş oluruz ve durumun derinliğini yakalayamayız. Sovyetler Birliği'nden Kurtuluş Savaşı yıllarında aldığımız silah ve mühimmat meselesini bir kenara not ettikten sonra Türkiye Cumhuriyeti tarihinde Sovyetler Birliği veya Rusya ile münasebetlerimizi şöyle bir gözden geçirirsek yaşadığımız tarihi kırılmayı çok daha iyi analiz etmiş oluruz. bin dokuz yüz elli üç Stalin'in ölümünden sonra Sovyetler Birliği'nin yeni lideri Kruşçev döneminde Ankara-Moskova ilişkilerinde iyileşme başlar. bin dokuz yüz elli yedide Moskova'da yapılan Cumhuriyet Bayramı resepsiyonuna Kruşçev'in katılması iki ülke arasındaki ilişkinin boyutunu gözler önüne serer. dokuz Ocak bin dokuz yüz altmışta Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu, Sovyetler Birliği'nin yumuşama politikalarına olumlu tepki verir. bir Nisan bin dokuz yüz altmışta Başbakan Adnan Menderes'in on iki Temmuz bin dokuz yüz altmış tarihinde Moskova'ya resmi bir ziyaret gerçekleştireceği, Kruşçev'in Ankara'ya iade-i ziyarette bulunacağı kamuoyuna duyurulur. Ancak randevu gerçekleşmeden yirmi yedi Mayıs darbesi yaşanır. yirmi yedi Mayıs'ın üzerinden geçen beş yılın ardından Süleyman Demirel liderliğindeki Adalet Partisi ezici bir çoğunlukla iktidara gelir. Rahmetli Demirel bin dokuz yüz altmış beş ila bin dokuz yüz yetmiş bir yılları arası iktidar dönemini şöyle anlatmıştı. Biz Amerika'nın memnun kalmayacağı hususlardan hepsini yaptık. Mesela Amerika haşhaş ekiminin yasaklanmasını istedi, biz hayır dedik. Sovyetler Birliği ile ticari ve sınai ilişkilerimizden Amerika hiçbir zaman memnun kalmadı. Kosigin'in sitem ettiği U iki casus uçaklarının uçuşlarına engel olmamız aynı şekilde Amerika'yı rahatsız etti. Özetle bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasında Türkiye'deki Amerikan askeri tesislerinin bir nizama bağlanmasından tutun da saydığım diğer olayların tesiri vardır. on iki Mart muhtırasının ardından iktidarı devralan Nihat Erim, Amerika'nın taleplerini yerine getirdi. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Bülent Ecevit liderliğindeki C H P ile Necmettin Erbakan liderliğindeki Milli Selamet Partisi koalisyon hükümeti ilk olarak on iki Mart muhtırasından sonra Nihat Erim hükümetinin aldığı haşhaş ekim yasağını kaldırdı ve Kıbrıs Barış Harekatı'nı gerçekleştirerek Rum katliamlarına son verdi. Amerika yönetimi haşhaş yasağının kaldırılmasını ve Kıbrıs müdahalesini gerekçe göstererek Türkiye'ye ambargo uyguladı.
Türkiye'de topraklarındaki Amerikan üslerini kapattı ve Sovyetler Birliği başta olmak üzere çeşitli ülkelerle dış ilişkilerini çeşitlendirmeye karar verdi. Türkiye'nin bu kararı karşısında C I A'nin Ankara şefi Paul Henze'nin "Bizim çocuklar başardı" dediği on iki Eylül darbesi gerçekleşti ve Amerika'nın başta Yunanistan'ın NATO'ya dönmesi olmak üzere istekleri hayata geçti. Gerçekleşenler arasında tabii ki Amerika'nın Türkiye'deki üslerinin yeniden açılması da vardı. Kasım iki bin on beşte Rus uçağının FETÖ kokan bir hareketle düşürülmesi Amerika'da bayram havasına neden olmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Putin'in krizi yönetip birilerinin beklentisinin aksine süreci Türk-Rus ilişkilerinde bugünkü noktaya getirmesi sevinçlerini kursaklarında bıraktı. Tabii on beş Temmuz'u bu süreçten bağımsız düşünmemek lazım. Rumların bin dokuz yüz altmış Anlaşması'nı ihlal edip Kıbrıs Türklerine yönelik katliamlara kalkışması Türkiye'yi harekete geçirdi. İsmet İnönü Başbakanlığındaki hükümetin Kıbrıs'a müdahale hazırlığı yapması Amerika'yı telaşlandırdı. bin dokuz yüz altmış dörtte Washington'dan meşhur mektup geldi Ankara'ya. Dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Johnson, Türkiye'nin müdahalesini önlemek için saygısızca bir mektup göndermişti Başbakan İnönü'ye. Mektubun her satırı şüphesiz önemli. Ancak en enteresan olan cümle şüphesiz komünizmle mücadele cümlesiydi. Başkan Johnson İnönü'ye hitaben, "Siz ve biz komünist dünyanın ihtiraslarına karşı koymak üzere birlikte dövüştük" diyor. elli altı yıl önce yazılan bu cümle Amerika'nın Türkiye'ye bakışını en net özetleyen cümledir. Türkiye, Sovyetler Birliği veya Rusya'ya da komünizmle dövüşmek için Batı bloğuna dahil edildi. Eğer bu görevimizin dışına çıkarsak yaptırım, ambargo, her şeyi uygulama hakkını kendilerinde görüyorlar. Johnson'ın söylediği komünizmle dövüş nerede, ne zaman, nasıl oldu bilmiyoruz ama yirmi yedi Mayıs darbesinden sonra Türkiye'de olanlara baktığımızda biraz ipuçları elde edebiliriz. Mesela komünizmle mücadelede aktif rol alan C I A ajanı Barış Gönüllüleri yirmi yedi Mayıs'tan sonra Türkiye'ye geldi. Komünizmle Mücadele Dernekleri yirmi yedi Mayıs'tan sonra kuruldu. Fethullah Gülen Türkiye'nin ikinci Komünizmle Mücadele Derneği'ni bin dokuz yüz altmış dört yılında Erzurum'da kurdu. Türkiye daha önce üç kez kazaya uğradığı viraja dördüncü kez girmiş durumda. Son zamanlarda artan darbe söylentileri dahil, olup biten her şeyi bu gözle değerlendirmezsek korkarım bu kez de virajı dönmeden yine kazaya uğrayacağız. Bu makale Lokma Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.